Mars'ın enerjisini hayatın hangi alanda gösterdiğini, eylemlerini nerelerde sürdürmeyi tercih ettiğini, kendisini ortaya koyabilmek için hangi alanlarda hareket etmesi gerektiğini ve mücadele ve çatışmanın yaşamın neresinde görüleceğini horoskopta Mars'ın yerleştiği ev gösterir. Mars horoskopta 4. evde ise kişi için her zaman kişisel güvenliği çok önemli olacaktır. Genellikle aktivite alanı ailesi ve ev içerisindedir. Mars'ı 4. evde olanlar ebeveynleriyle, erken çocukluk koşullandırmalarıyla veya genel olarak aile kökleriyle çatışma içerisinde olabilirler. Bu durumda bazen annenin veya babanın baskıları yüzünden erken evden uzaklaşılabilir. Mars'ın bu durumu sık sık ev değiştirmeye de işaret edebilir. Kişi dış dünyada bastırdığı öfkesini evde aile fertlerine gösterebilir. Kişinin iç huzuru çabuk bozulabilir. Bu da mide ve sindirim sisteminde problemler ortaya çıkarabilir. Anne huzursuz veya aile yaşamı stresli olabilir. Eğer Mars sert açılar alıyorsa bu durum daha da artabilir. Burada kişinin duygusal reaksiyonlarını kontrol etmesi gerekecektir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz